İyi ki doğdun Kazım. Kutlu olsun Kazım.
Sen hatırlamazsın ama yıllar önce tam da bugün dünyaya gelmiştim. Senin için herkes oyunlar oynamıştı. Arkadaşların senin için türküler söylemişti.
Cana cana diğer diğer dağlarsın. Başımdaki safsayı. Karnımda yanarı alırsın.
Televizyonda senin varlığınla mutlu olanlar, neşeye boğulanlar şarkılar söylemişti.
Güzeli görünce, saçını örünce, yüzüme gülünce neşeliyim.
Tamam, bu anlattıklarımın hepsi şakaydı. Ama gerçek olan bir şey var. O da herkesin senin varlığınla mutlu olduğudur. İyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun canımın içi. Sen ne gülüyorsun kız?